Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balon gibi kabaran, yumuşacık, çok güzel bir bazlama tarifim var. İlk önce 1 su bardağı ılık süt ve 2 su bardağı ılık suyu karıştırma kabına alıyorum. 2 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı da şeker ilave edip 2 paket de instant maya ekliyorum bu karışıma. Instant maya yerine 1 paket yaş maya da kullanabilirsiniz. İlk önce bunları bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine ilk etapta 4 su bardağı un ilave ettim. Su bardağı ölçüm 200 milimlik klasik su bardağı. Kalan unumu da yavaş yavaş ekleyerek böyle ele yapışan yumuşacık bir hamur hazırlayacağım. Mayalı hamurlarda hamurunuz ne kadar yumuşak olursa piştikten sonra da o kadar yumuşak ve güzel olur. Sert bir hamur yoğurursanız pişince de sertleşir hamurunuz. Bu çok önemli. Ve hamurunuzu birkaç dakika çok iyi bir şekilde yoğurun mutlaka. Bakın 5. bardak unumu da ekledim. Hala çok yapışkan bir hamur. Bu yüzden 1 su bardağı daha un ekledim hamuruma. Yani toplamda 6 su bardağı un kullanmış oldum. Ben hamurumu geceden hazırladım bu arada. Geceden hazırlayıp yoğurup üzerini streç filmle kapattım ve buzdolabına kaldırdım. Sabaha kadar buzdolabında o şekilde bekledi. Sabahleyin de hamurumu tekrar bir açıp yoğurdum ve daha sonra tekrar ısınmasını bekledim. Sonra şekil verdim. Ama siz hemen yapacaksanız hamurunuzu yoğurup 2 katına çıkana kadar bekleyin. Daha sonra şekil verme aşamasına geçebilirsiniz. Hamuru geceden hazırlayınca daha pratik oluyor. Tabii sabah sadece pişirmesi kalıyor. Bakın dolaptan çıktığında bu haldeydi. Güzelce mayalanmış. Hamuru tekrar bir toparladım, bir yoğurdum. Yine üzerini streç filmle kapattım ve hamur ısınana kadar böyle bir yarım saat civarı beklettim. Hamurum ısındı, tekrar bir mayalandı. Şimdi bunu unladığım tezgaha aktarıyorum. Hamurumu mandalina büyüklüğünde bezelere ayırdım. Benim yaptığım büyüklükte tam 12 tane bazlama çıkıyor. Gördüğünüz gibi yuvarlayıp bezeledim güzelce. Üzerlerini mutlaka örtün, üstleri kurumasın. Daha sonra ilk yaptığım bezeden başlayarak açtım hamurlarımı. Altın üstünü hafifçe unlayın yine. Bu arada bu açtığınız hamurun kalınlığı da çok önemli. Böyle çok ince lavaş gibi bir hamur olmasın.
Benim yaptığım kalınlık bu şekilde. Hatta bundan bir tık bile kalın yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Bütün bezelerimi açtım. Yine üzerlerini örttüm ve bu şekilde bir 10-15 dakika mayalanması için beklettim. Daha sonra ilk bezeden başlayarak ısınmış tavama aldım ve pişirmeye başladım. Ocağım orta ayarda. Ne çok yüksek ne de çok kısık olmaması gerekiyor. Hamurumdan baloncuklar çıkmaya başladığı anda diğer tarafını çeviriyorum. Bazlamanın hamuru yapılışı kadar pişirmesi de çok önemli. Hamurumuzu sık sık çevirerek pişirmemiz gerekiyor. Hani bir tarafını koyduğunuzda çok kızarmasını beklerseniz hamurunuz kabarmaz. Gördüğünüz gibi sık sık böyle çevirerek pişiriyorum. Üçüncü, dördüncü çevirmenizde de hamurunuz balon gibi kabaracak. Kenardan şişmeye başladı. Balon gibi pofidik bir bazlama oldu. Püf noktalarını tekrar hatırlatmak istiyorum. Mutlaka hamurumuz çok yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Bezeleyip açtıktan sonra 10-15 dakika mayalanması için bekleteceğiz mutlaka. Ve sık sık çevirerek orta ateşte pişireceğiz. Bu püf noktalara uyduğunuzda yumuşacık çok güzel bazlamalarınız olacak. Kahvaltı sofralarına çok yakışıyor. Özellikle çocuklar bayılarak yiyorlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.